Merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlar. Şimdi şu havalandırmayı kapatalım. Arkadaşlar bakın, her zaman havalandırma diyorum. Bir atölyenin en önemli elemanları, bir havalandırması, iş güvenliği ekipmanları, yangın söndürme sistemleridir. Bir, bir yangın arkadaşlar çok şeye mal olabilir. Evet. Şimdi bakın. Bunu tesviyeledik gayet düz bir şekilde. Şimdi şu görüyorsunuz parıl parıl parlıyor değil mi? Arkadaşlar bunda hiçbir cila yok. Bu ağacın doğal özelliği. İşte niye abanoz? Bu. Bunu uğraşsam daha da parlatırım. Pasta polis sürsen arkadaşlar parlak şey gibi parlıyor zaten şu şeye bak. Niye parlatıyorum? Sürtünme yüzeyini azaltarak aşınmayı engellemek için. Bu motor içlerinde de yapılır. Motorların içini açtığınız zaman pırıl pırıl parçalar görürsünüz. Neden? Sürtünmeden dolayı o aslında gördüğünüz pürüzler arkadaşlar mikro parçacıklar, çatlaklardır yani. Böyle düşünebilirsiniz. Bunlar ne yapar? İlerler. O pürüzler ilerler ve motorun çatlamasına neden olur. Hatta böyle bantlar satıyorlar. kırk bin kum, elli bin kum. Bir ara bizim bir deli bir abimiz vardı. O bulmuştu bir yerde de. Ondan sonra da bir daha o şeylerden göremedim. Motor tesviyesi için kullanılıyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu abanoz bildiğimiz gibi bir cilaya ihtiyacı yok. Buradan bantlıyorum. Buraya dolgu verniği atılacak ve boya atılacak. Bu projede arkadaşlar bize akıl veren kim? Salih Korkut Peker. Müthiş bir adam. Ya bak çok ünlü bir adam. Her dakika yazıyorum. Cevap veriyor biliyor musunuz? Burada <laughs> isim vermeyeyim. Birkaç böyle tip var. Müzikle uğraşıyor. Adamların havasından geçilmiyor anasını satayım. Böyle küçük dağları ben yarattım bilmem. Ben zaten onun o tavrından çalamadığını, iyi müzisyen olmadığını anlıyorum. <laughs> Bu benim için bir ölçüt yani. Ben Ahmet Kanneci ile telefonda konuştum. İstediğin zaman gel dedi bana. Ahmet Kanneci. Tanımayanlarınız varsa arkadaşlar Google'a bir Ahmet Kanneci yazın, kim olduğunu görün. Erkan Oğur'la sohbet ettik. Bayağı adam normal. Aa diyor, adam şey yaptı. Aa dedi, sazlarla mı uğraşıyorsun bilmem ne. Dedim Erkan abi bu elindeki Balta şey niye böyle falan. Dedi elim acıdı ondan bıraktım. Böyle yani doğal bir herif yani. Ha, ben o İbrahim Kalın'a çaldıktan sonra ondan gönlüm acayip soğudu da. Da adamı tanıdım arkadaşlar. Herif şey gibi ya böyle nasıl söyleyeyim, Fazıl Say gibi bir tip böyle. Celal Hoca gibi bir tip yani. Pek dünyayla pek bağı da yok. Cidden müziğe aşık. Ben de müziği seviyorum ama on, o, onun kadar değil yani. Var öyle insan, Buzuki Orhan. Adam çalmaya aşık abi yani. Bu kadar çalınır mı ya? Sabah dokuzda açıyorsun, sabah dokuzda buzuki çalıp canlı yayın yapıyor. Böyle deli bir herif işte. Şu Korkut Peker abimize soruyoruz. O da Ayvalıklı. Buraya konser oldukça her zaman geliyor. Müthiş bir insan. O diyor Umut şöyle yap, böyle yap. Ben de onunla beraber yürüyorum. Bu arkadaşlar abanozu şeyden koruyacak bizim. Buraya arkadaşlar dolgu verniği atıp güzel bir boya atacağım. Sap tek parça gürgenden yapılmış. Gürgen aslında çok sağlam, sert bir ağaç ama suyu görünce acayip oynamayı seven bir ağaç. Aslında kısa yerlerde gitar sapında bile kullanılabilir. Biraz ağır bir ağaç. Mesela bağlamada çok kullanılıyor geleneksel olarak ama bence bağlamaya hiç uygun bir ağaç değil. Çok iyi fırınlama ve roasted yapılması lazım. Kullanıyorum ben bazen. Roasted'la ama kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar e, yani kurşun atsan geçmeyecek ağaç. O, suyu görünce başlıyor kıprama. Yani ha, bizim bağlama yapımcıları bunu kullandılar. Eski bağlama yapımcılarının bir suçu yok adam. Ne bilsin yani. Zaten bütün eski bağlamaların sapları sorumludur. Bir de kapakta onlar çok kubbe tercih ediyor. Kemer tercih ediyor. Biz kubbe yapmayı tercih ediyoruz. O da yeni bir yapım. Yoksa eski bağlamacılar bazıları işte şey yapıyor ama ya düşünsene oyma öğrenci bağlaması bile yapıyorlar. Saatlerce oyuyorlar. Bence eski bağlama yapımcılarının biraz fazla eleştiriyoruz. Bazen ben de eleştiriyorum ama yani yiğidi öldür hakkını inkar etme. Şöyle uygun satılacak bir şey değil. Bir de gürgene oyuyorlar yani. <laughs> Yani gürgen arkadaşlar betondur. Beton. Yani gürgen inanılmaz sert bir ağaçtır.
Ben iddia ediyorum yani bir altmış altmış bir dolu gövde böyle lamine gürgen yapacaksın. Bir de C otuz beş beton dökeceksin. Ha, hangisi daha çok dayanır test edeceksin. Betonun problemi arkadaşlar, beton zamanla çürüyor. Betonun öyle çok büyük bir sıkıntısı var. Şimdi aa, Türkiye'nin yatırımları hep beton üstüne. Ben bunu anlatamıyorum. Beton arkadaşlar elli yıl ömrü var. elli yıldan sonra mortlar. Şimdi şurayı görebiliyor muyuz?